Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Tron'u inceleyeceğiz. Tron Coin'i. E, Tron Coin'in bir grafiğine bakacağız. Bayağı bir, bir düşüş yaşamış Tron en son. E, sonrasında bir de bir e, şuradan CoinMarketCap'ten hacmine falan bakar. Videoyu kapatırız diye düşünüyorum. E, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz benim için iyi olur. Daha iyi olur. E, çünkü video, kanala abone olunduğu zaman video daha çok videosu çekesim falan geliyor. E, bir de bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Alım ve satımınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. E, ilk başta bence bir grafiğimize bakalım. Çünkü bayağı bir düşüş yaşamış. E, bu günlük olarak söylüyor. Günlük grafiğimizi açtık. İki tane gösterge kullanacağız. Bir düşüş yaşadığı için. Bu göstergelerimiz e, göreceli güç endeksi R S I ve M A C D aracı. M A C D ve R S I işte gördüğünüz gibi. Şunu hemen bir a, alt taba bir alayım hemen. Şöyle bir grafiğe bakalım ilk başta. Gördüğünüz gibi bayağı bir düşüş yaşamış. Kaç aralığı, hatta şuradan bakalım. Eğer burayı yakalayabilseydiniz. Günlük mü bakalım, ne zaman bakalım? beş Haziran falan. Onundan bakalım bence. beş. Hatta şöyle yapalım. dokuzundan bakalım. İşte şuradan bir düş, düşüşü tam yaşadığı andan itibaren bakalım. yüzde yetmişlik bir, yetmiş üçlük bir düşüş yaşamış. on Haziran'da şu beş gün içinde yüzde yetmiş üçlük bir düşüş yaşamış. Büyük bir düşüş. Bayağı bir büyük, büyük düşüş hatta. Şimdi iki tane göstergemizi açalım. Şimdi R S I bize demiş ki, e, nerede işte iki üç Haziran arası bir düşüş yaşanacak demiş. Ne yani, neresi oluyor üç Haziran burası. Buradan itibaren bir düşüş yaşanacağını R S I bize burada söylemiş. Buradan sonra zaten büyük bir düşüş yaşanmış. R S I bize yüzde kırk dörtlük bir düşüşü yakalatmış olabilirdi. Ee, eğer ki alım yapsaydık. Ay burada bir satım yapsaydık. Yoksa düşüş yakalayamayacaktık. Ee, M A C D aracımızda aynı şekilde dört Haziran'da söylemiş. dört Haziran'da da M A C D de bize yüzde kırk ikilik bir düşüş yaşa-, e, düşüşün olacağını söylemiş. E, ikisi de sinyali vermiş burada İki, ve düşüşte yaşanmış. Ama bunun videosunu çekmedim. Biraz geç kaldık.
O yüzden şu anlık artık önümüze bakacağız. Yani ne zaman yükseleceğine bakacağız. Ama şu anlık herhangi bir yükselişin olacağını düşü-, pek düşünmüyorum. Çünkü bu sarı çizgi en üstte ve R S I'nin mor çizgisi en aşağıda. Yani bu sarı çizginin daha böyle aşağıya doğru gelip bu R S I çizgisinin de mor çizginin de yukarı doğru çıkıp sarı çizgiyi kesmesi lazım ki bir yükseliş yaşanacağını söylesin bize. M A C D'de de aynı şekilde şu an turuncu olduğu için pek gözükmüyor ama şunu bir rengini değiştirelim hemen. Şuradan bir sarı yapayım ben. Daha çok gözükür en azından. E, M A C D'de de burada şu anlık. Burada da bayağı bir geniş arası var. Yani, e, düşüş devam edebilir. Ama yükselişin şu anda yaşanacağını düşünmüyorum. E, başka da şu anlık diyeceğim pek bir şey yok. Bayağı bir yük-, düşüş yaşanmış. Yani düşüş hala yaşanabilir mi? Tabii ki yaşanabilir. Ama yükseliş şu anlık yaşanmaz. E, hafif bir yükseliş yaşanabilir. Bir yüzde beşlik, onluk falan. Onluk belki yaşanmaz da yüzde beşlik bir yaşanabilir yükseliş. E, ondan dışında pek bir yükselişin yaşanacağını da düşünmüyorum açıkçası. E, CoinMarketCap'ten de zaten baktık. Yok, CoinMarketCap'e girdik mi? Hatırlamıyorum. Girmedik herhalde. E, aynen girmedik. E, CoinMarketCap'te de, e, piyasa değeri bak burada şu anlık yüzde beşlik bir düşüş gösteriyor burada. E, hacmi şu anlık yüzde otuz sekiz düşmüş. Şuradan bir Türkçe'ye çevirelim. Aa, burada işte toplam arzı falan var. Bunları siz tek tek bakabilip kontrol edebilirsiniz. Na-, sizin kalmış bir şey. Sonra buradan fiyatın canlı veri, Tron nedir, Tron madenciliği falan buradaki bilgileri de okuyabilirsiniz. İşinize yarayacaktır. Ee, burada Tron'un hangi piyasalarda listelendiğine bakalım. Binance'da listeleniyor, Huobi Global'da, Gate nokta i o'da, KuCoin'de, F T X'te, Bithumb'da, e, Kraken'da falan listeleniyor. Kaç tane markette listeleniyor bir de ona bakalım. E, iki yüzden fazla şu anlık. üç yüz oldu mu? üç yüz de oldu. Tron bayağı bir markette listeleniyor. dört yüzü de geçiyor. dört yüz otuz altı tane markette listeleniyor Tron. Şu anlık, e, dört yüz otuz altı tane markette listelenmesi de, e, bayağı fazla, biraz fazla olmuş. Yani fazla markette listeleniyor şu anda Tron. E, Shiba falan daha az şey oluyor diye biliyorum. Shiba Doge falan. E, başka da şu anlık diyeceğim bir şey yok. Buradan gelip buradaki şeyleri, Tron nedir falan diye bunları siz okuyabilirsiniz. Ben hiç okumayacağım. Videoyu uzatmak istemiyorum çünkü. Burada sözleşmeleri falan oluyor Tron'un. Bunlara da buradan bakabilirsiniz. Ee, şu anlık başka da bir şey demeyeceğim. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.